Merhaba arkadaşlar. <laughs> Batucuğum kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Buna bakıyor.
Evet, bunlarla oynarken bunların içinde içinde ne var?
Nene. Adam.
Evet, o adamı bulmaya çalışacağız. Evet, tahminim bu. Ee, <laughs> onda yok. Hangisinde var? Evet, bakıyoruz. Onda da yok. Onda da yok. Bunda da yok. Şunda da yok. Adamı bulacağız, bulacağız. Nihayetinde nerede Batu? Evet, adamı bulduk arkadaşlar. Evet, Batu bu adamı gizlemişti. Nihayetinde bulduk.
Ve böyle çakıyor.
Evet.
Nene.
Şimdi gözlerimizi kapatacağız. Batu saklayacak değil mi? Kapatayım mı gözleri?
Kapat.
Kapattım. Açalım mı gözlerimizi?
Hay kapat.
Tamam, kapattım. Açıyorum. Açtım. Nerede Batu? Onda yok.
Nene. Nene.
Bunda da yok. Bunda, bunda. Hangisindeymiş? Bakalım. Kaybolmuş. Evet, şimdi bulacağız. Şimdi hep birlikte bakıyoruz.
Evet.
Evet, Batu bize adamı buldu. Teşekkürler Batucuğum.
That's
Hayat nasıl gidiyor? Mutlu musun? Mutlusun. Çok güzel. Mutluluğun daim olsun.
Nene.
Tüm çocuklara selam olsun. Nerede diye nerede diye arıyoruz.
Baba.
Yine bakacağız. Hangi kutunun içinde? Orada yok.
Bak.
Var mı? Ha, göremedim. Küçücüktü. Hayat böyle devam ediyor. Batu'yla en güzel vakitimizi şöyle geçiriyoruz. Bakalım Batu bize başka ne yapacaksın? Bardakla bakalım Batu bize neler yapacak. Hep birlikte izliyoruz değil mi Batucuğum? Haydi bakalım. Şimdi ne yapıyorsun Batu?
Bak.
Bakıyorum. Çok güzel.
Sonra böyle.
Harikasın Batu.
Yine koya.
Evet, dağıtıyorsun. Sonra ne yapacaksın?
Ev bakıyor.
Ev yapacaksın.
Bak böyle.
Böyle ev. Hadi bakalım biz de izleyelim.
Dolaba.
Oh, ne güzel müzikler var. Oh oh oh, içeride eğlenirken Batu da burada ne yapacak? Onu kulağına koydun. Müziği daha iyi mi duyuyorsun öyle?
Ha?
Duyuyor musun?
Böyle diyor.
Böyle duyuyorsun. Çok güzel Batu canıma.
Baba papa.
Evet. Diğeri de bende olunca uzaktan uzağa sesimizi mi duyacaksın?
Ha, o da şey duyuyor.
Harika, muhteşem. Batu sen harikasın.
Baba bu ne?
Evet.
Böyle bakıyor.
Evet. Kulaklara koyuyorsun.
Müzik dinliyor.
Müzik dinliyorsun. Duyabiliyor musun şimdi bizi? Duyabiliyor musun? Duyamıyorsun.
Duydun mu?
Hayır. Müziğini ya.
Müzik dinliyorsun. Çok güzel. Oo.
Hadi.
Evet.
Baba bak bu da ses odaya durar mısın dinle.
Evet, birinden dinliyorsun, diğerinden de ne yapıyorsun?
Telefon bağlıyor. Baba ben çok ses bana çok.
Evet. Evet, telefon çok zararlı, gözlerimiz ağrır değil mi? Telefona çok bakıyoruz. Telefonla çok oynayan, Instagram'a çok takılan arkadaşlara duyurumuz var. Fazla takılmayın, gözleriniz ağrır değil mi? Batu da telefonla çok oynayınca gözleri ağrıyor Batu'nun.
Ha.
Şimdi ama oynamıyor değil mi? Oynamıyorsun. Aferin Batu canıma.
Bak o olmuyor.
Evet. Evet. Batu telefon yerine burada bardaklarla şekil yapıyor.
Baba bak.
Muhteşem. Bakalım.
Baba.
Oo, çok güzel.
Bu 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 bu
Çok güzel.
Ba baba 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 baba.
Aferin. Evet. Şey nerede? Yine o küçük adam nerede? Kaybettin. Bakacağım. Bardakların içinde olabilir mi acaba? Olabilir mi? Nerede? Hadi göster bakalım. Neredeymiş? Küçük adam nerede?
Bu da.
Orada yok. Başka? Nerede olabilir? Orada da yok. Orada da yok.
Bu da.
Aa, küçük adam.
<laughs> Bu da.
Batu'nun oyuncakları. Batu akıllı duruyor değil mi?
Hı? Ben ses olmuyor.
Yaramaz. Telefonla oynamıyor Batu.
Ben ses olmuyor. Şöyle ara.
Evet. Telefonla oynayınca Batu'nun gözleri ağrıyor. O yüzden oynamıyor.
Olmuyor.
Aferin Batu canıma. Cici kuşuma can can. Ne güzel yaptın sen.
Bu ne?
Hadi bir bakayım teyzeye selam yolla. Bir teyzeye selam yolla. Seni izliyormuş. Hadi bir de öpücük yolla. Muah, kocaman öpücüklerimizi yolluyoruz. Bay bay diyelim mi? Bay bay. Bay bay. Goodbye. Hoşça kalın.
Şaka. Ha.
Haydi bakalım. Allah'a emanet olun. Batu'yla böyle bir günü de geride bıraktık. En kötü günümüz böyle olsun diyorum.
Ada.
Adamı kaybettik. Arıyoruz. Nerede?
Bilmiyor.
Bilmiyorsun.
Baba beni bak.
<laughs> Hadi bay bay de bakalım. Bay bay. Allah'a emanet olun. Bay bay.